Herkese selam. Ben Neslihan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyorum ve şu an aşırı utandım nedense. Bir dakika, ışığı bir ayarlayayım. Şimdi başım niye bu kadar dağılmış ya? Yeni kalktığım için olabilir tabii. Yüzümde şiş biraz. Bundan bir önceki videom sessiz vlogtu ve yurtta bir günüm şeklinde çekmiştim. Bu arada ışık gidip geliyor. Bizim banyonun ışığı biraz sıkıntılı. O yüzden şey yapmayın yani, ışığı birisi <laughs> kapatmıyor. Kendisi böyle oluyor. Evet, video çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Bir takım sorunlar yaşıyoruz. Üniversite hayatı falan. Neyse, sessiz vlog çekmiştim. Ve dedim ki bunun bir de seslisini çekeyim. Çünkü yurtta bir günüm aslında çok eğlenceli geçiyor. <laughs> Yani dışarıdansa yurtta daha çok bir şeyler yapıyoruz kızlarla falan. Ve ben de bunu çekmek istedim açıkçası. Yine ışık. Öyle sabah saat şu an 11.30 falan. Kalktım. Birazdan kahvaltı yapacağız ama şu an çok aç olmadığım için belki sadece bir kahve falan içerim. Öyle yani, vizeler de yaklaşıyor. Ders çalışmamız lazım ve bugün günlerden pazar. Dün de biraz ders çalıştık. Öyle yani, bir açmak istedim artık çünkü uzun zamandan beri video çekmiyorum ve böyle gitgide de körelmişim, onu fark ettim. Video çekerken falan utanıyorum. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Ama her neyse, bunu da aşarız. Öyle. Şimdi videoya geçeyim daha fazla uzatmadan. İlerleyen zamanlarda görüşürüz. Bir pazar klasiği. Arkadaşlar yansıyor ama yapabileceğim bir şey yok. Perdeyi çektim. Böyle şimdi birazdan ders çalışacağız. Kahvaltı yaptık. Kahvelerimizi içtik ve en sevdiğimiz aktivite. Evet, şimdi videomuzu izledik. Biraz ara vermiştik kahvaltıdan sonra. Şimdi spora ineceğiz. Zaten yurt turunda sporun nerede olduğunu falan gösterdim. Spora gitmiyoruz. Yani yurtumuzda bir spor odası olduğu için böyle giyindim hemen. Yani aşağıda da olsa giyinmek beni motive ediyor spor yaparken. <laughs> Arkada bir şey kırıldı. Öyle <laughs> spora ineceğiz. Bayağı
Hristiyanlık bu arada ya.
Her şey şey olduğu için baksana tak ediyor. Bir süt olduğu için. Ben ne yapayım? Tamam, çekmiyorum.
Öyle şimdi spora ineceğiz. Bu arada bayağı geldiğimden beri buraya çok böyle şeker çikolata falan yiyorum. Ve gerçekten aşırı yağlanmışım. Yani onu fark edebiliyorum. O yüzden artık dedim ki kendime bir karar aldım ve hiçbir şekilde abur cubur falan yemeyeceğim. Yani günde bir tane çikolata hakkım olacak tabii ki de ama onun haricinde böyle yağlı her şeyden uzak durma kararı aldım. Zaten biliyorsunuz ben böyle plan program yapmayı falan bayağı seviyorum. Bununla ilgili bir plan yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ben konuşmayı unutmuşum video çekmeye çekmeye. Neyse, güzel bir plan hazırlayacağım. Böyle günlük ne yemem gerekiyor. Kalorilerini falan hesaplayacağız. Tabii bunları yine birlikte yapacağız. O da arkadaşım Ela ile birlikte yapıyoruz bunları. Gamze bize katılmıyor maalesef. Ve bizi desteklemek için yanımıza jelibon falan yiyor. Neyse. Öyle. Şimdi biz bir spora inelim. Orada görüşürüz. Evet. Öldüm. Gerçekten bayılacağım.
Şimdi spor bitti. Su dolduracağım mutfak kısmından. Ve duş almaya çıkacağım ve neden böyle bir karar verdiğimden bahsedeyim size biraz dışarıda oturup. Şöyle buraya geleli neredeyse 1,5 ay falan oldu. Yani kilo almadım aslında. Kilom aynı gibi. Ama sadece çok fazla yağlandığımı fark ettim. Yani göbeğimden anlıyorum ben yağlandığımı. Göbeğim hep çok şiş yani ve hep böyle yağlı. Hani zayıflık zaten bir sağlık demek değil. Zayıfsın, az sağlıklısın falan demek değil kesinlikle. Hiçbir zaman buna <laughs> ihtiyaç duymamıştım aslında ama yani bilmiyorum, sosyal medyada belki beni etkilemiş olabilir ama insanların fizikleri çok güzel. Ve dedim ki bu bizim elimizde, yani tamamen güzel bir fiziğe sahip olmak ya da sahip olmak istediklerimizin her şey bizim elimizde olan bir şey ve bu yatarak telefonun başında aa keşke benim olsa diyerek olacak bir şey değil dedim. Ve dedim ki harekete geçme zamanı. O yüzden spor yapmaya ve aslında sadece spor değil, yani spor yapıp gidip cips yersen spor sonrası yaptığın sporun hiçbir anlamı olmaz. O yüzden tamamen sağlıklı bir hayata geçmeye karar verdim. Yani hayatımdan olabildiğince bu cipsi, yağlıyı, hamur işlerini uzaklaştırma kararı verdim. Bol proteinli, sebzeli, meyveli bir hayata geçiş yapacağım. Yani umarım başarabilirim. Bu arada soğuk oldu. Yani böyle <laughs> bunu söylemek istedim. Ben zaten ne yediğimi falan hikayelerde daha aktif olmak için de paylaşacağım. Sizlere de belki yani beraber başlarız belki, çünkü güzel bir adım bu. Umarım beraber başlarız tabii ki ve ben de umarım devam ettirebilirim. Öyle onu söylemek istedim. Şimdi hemen bir duşa gireyim hızlıca. Sonra zaten bir şeyler falan almaya gideceğiz markete. <laughs> Artık sağlıklı beslendiğimiz için sebze falan bakacağız. Öyle. Şimdi kapatayım, duştan sonra görüşürüz. Suyumu doldurdum. Bol su içmeye, hep bol su içiyordum. Sadece artık daha fazla içeceğim. Yani bundan 3-4 şişe falan bitiriyorum bu arada. Bu topper kaç ml'lik bilmiyorum ama bayağı içiyorum bundan. Siz de ne olur bol su için. Hatırlatma. Evet, şimdi yine bir ses, buzdolabının sesi arkada. Yemekhaneye çıktım. Biliyorsunuz biz odada 3 kişiyiz ve yemekhanede daha rahat çalışıyorum. Bu arada ışığı da arkamı dönmüşüm. Neyse, yemekhanede daha iyi çalışıyorum çünkü bomboş oluyor yemekhane. Şimdi yemekhaneye geldim ve ders çalışacağım, farmakoloji çalışacağım. Öyle vizelere biliyorsunuz ki 2 hafta falan kaldı ve o yüzden artık asılmam gerekiyor. Beraber ders çalışalım diye düşündüm yine hızlı bir şekilde. Ben yazarak çalışıyorum. Önce bakın, bir çevireyim kamerayı. Mesela bu farmakolojinin atıyorum bir bölümü. Böyle önce yazmam gereken, yani önemli olan yerleri bu şekilde bir çalışıyorum.
Sonra bunları yazıyorum arkadaşlar. Ben yazarak çalışıyorum. Bakın. Şöyle bir defterim var. Bu şekilde yazarak çalışıyorum. Yani ben yazarak daha iyi anlıyorum. Böyle renkli renkli bir şeyler yapıştıracağım önemli olan yerleri falan. Böyle daha iyi anlıyorum. Tabii siz sadece bunun üzerinden de çalışabilirsiniz. Öyle şimdi bunları yazacağım. Bir konu falan bitirmem gerekiyor. Sonra başka bir derse geçeceğim. Öyle. Falan bayağı yoğun. Yani beklediğimden de yoğun. Geçen sene online olduğu için çok bir şey fark etmemişim ama bayağı zorlanıyorum bu sene. Neyse bir şekilde hallederiz ya. Işık da çok ters geliyor bana şu an. Kapatayım. Beraber ders çalışalım. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi ders çalışmam ara verdik biraz. BİM'e gidiyoruz. Bir şeyler alacağız. Orada zaten gösteririm. Böyle artık makarna falan yememeye karar verdik. Her öğün makarna yiyoruz. <laughs> Çok inandırıcıydı. <laughs>
Yarın salçalı makarna.
BİM'de şeyler var. Konserve soğuk yemekler, sulu yemekler var. Onlara bakacağız, onlardan alacağız. Öyle. Yani yine çok sağlıklı değil ama maksimum sağlık bizim için bu yani şu an. Hep makarna yemeklerden, noodle yemekten iyidir diye düşündük. Hava da çok soğuk bu arada. Neyse BİM'e gideyim. Orada zaten aldıklarımızı gösteririm. Hadi bay bay. Ay niye flaşlı oldu neyse. Evet, BİM'e böyle gidiyoruz. Gamze'ye bakalım hemen. Gamze spor ayakkabılı. Biz? Bu nedir ya? <laughs> Evet, şimdi şurada geldik. A101'de BİM'de falan çekmedim. Çünkü açtık hemen hızlıca aldık. Bir de ne aldıklarımızı göstereceğim. Çünkü böyle bunlar şey oluyor, çok aperatif oluyor. Bir tane süt aldık. Klasik bu aperatif bir şey değil yani, lazım olan bir şey. Sonra A101'de şöyle bardak makarnalar varmış bakın. Bunları denemedik ama güzelse zaten yine şuraya bir yere bırakırım, güzel alın mutlaka diye. Böyle 5 dakikada falan oluyormuş. Domates soslu böyle 2 tane aldık. Sonra klasik şu bardakta hazır çorbalardan aldık. Ben ezogelinli aldım. Ela ile Gamze de domatesli aldı. Onlar bayağı seviyor domatesliyi. Ben ezogelini daha çok sevdim. Burada kettle'dan sesim umarım çıkıyordur. Sonra tava mı? Yoktur. Peynirli çubuklar var ya, cheese stickler. Bunları bayağı merak ediyordum. A101'den aldık yine bunları. Bunları da kızartacağız şimdi, deneyeceğiz. Bilmiyorum tadı nasıl. Sonra biz Gamze ile staja gidiyoruz. Sabah 6.30'da kalktığımız için kahvaltı hazırlayamıyoruz. O yüzden böyle hazır yiyip gidiyoruz hemen. Bu iki tane kaşar salamlı sandviçlerden aldık hazır. Öyle şimdi bunları yapacağız.
Bu ne?
İçini gösterelim onun. Küçücük çıktı.
Bir tane göstereyim.
Bu böyle. Çok küçük değil mi? Kanka keşke güzel dediğine geldik.
Dedim ama sana.
Arkadaşlar şu kadar falan çıkıyor. Yani bu kime yeter bilmiyorum ama neyse, belki piştikten sonra bunlar şişer falan bir şey olur. Bu domates sosu büyük ihtimalle.
Şişse ne olacak ki?
Allah'tan fazladan bir şeyler aldık ortaya. Çorbamız falan. Doyarsınız ama çok fazla bir şey olursa bunu böyle aperatif falan yiyin yani. Çünkü bu kime yetebilir ki? Zaten erkekseniz hiç almayın. Neyse. En son halini gösteririz. Biz hızlıca hazırlayalım çünkü çok açız. Son hali. Çorbalar zaten çok güzel. Barbunya da çok güzel. Makarnalar da şöyle oldu bakın. Biraz daha fazlalaştı gibi. Yani şişmeye başlayınca bu Gamze'nin annesinin yaptığı turşu. Allah'ım çok güzel bir şey. Bir de burada. Şurayı da çekeyim hemen. Şunları kızartmaya çalışıyoruz. Elektrikli olduğu için ocağımız bir saat bunu bekliyoruz.
Başladı mı atacağım?
Aynen başladı bence de. Öyle şimdi. Biz bir yiyelim. Acıktık çünkü. Evet, biz yemeğimizi yedik ve odaya geldim. Yarın stajım var. Şurada gördüğünüz gibi hemen formaları ütüledik. Biraz daha ders çalışacağım şimdi. Yani ödevim vardı yarına. Stajla ilgili bir ödev vardı. Onu hemen yazdım. Şimdi derse geçtim tekrardan. Bu arada o makarna gerçekten bayağı kötüydü. Onu yemeyin, yani almayın hiç. Ben hiç beğenmedim. Yani domates sosu falan bayağı kötüydü. Hiç domates sosu gibi değildi. Sade belki yenilebilir ama ben tavsiye etmiyorum. Yani bayağı kötüydü, denemeyin. Böyle şimdi biraz daha ders çalışacağım. Sonra aşağı inelim, biraz kızlarla dizi falan izliyorlar. Saat şu an 9 oldu bu arada ama benim daha bitmedi. Bir saate falan anca biter. Öyle bir aşağıya inelim. Sonra erken yatmam lazım zaten. Çünkü yarın stajım var. 6.45'te kalkıyorum. <laughs> Öyle yorucu yani yarın. Pazartesi günlerini sevmiyorum. Perşembe günlerini de aynı şekilde. Yani stajı seviyorum ama erken kalkmak bayağı zor geliyor. Neyse böyle işte başka bir şey yapmadık dediğim gibi. Yemek yaptık, bulaşıkları falan yıkadık. Ütü yaptık. Ödev yaptım ve ders çalışacağım şimdi. Öyle bir açayım söyleyeyim dedim. Şimdi yine kapatıyorum. Ben ders çalışayım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, tekrardan geldim. En son sanırım ders çalışıyorduk birlikte. Ondan sonra kızların yanına indim. Sağlıklı yaşam falan diyorduk ama acıktık bir tık ve çıtır tavuk gibi bir menü söyledik. Yani şu an tabii içeriğinden <laughs> bahsetmek istemiyorum. Neyse yine de sağlıklı yani. Sonuçta tavuk ve protein falan. Neyse öyle. Acıktığımız için, çünkü gerçekten BİM'den aldıklarımız veya A101'den aldıklarımız çok güzel değildi. O yüzden acıktığım için söyledim. Şimdi de gösteriyorum hemen, You izleyeceğiz. Yani saat şu an 11.30-12'ye falan geliyor. Yarın stajım var, erken kalkmam lazım ama bugün böyle 1'de falan uyandığım için hiç uykum yok. O yüzden böyle bir iki bölüm You izleriz. Çay yaptım şimdi kendime. Öyle. Videoya bir kapanış yapmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani ekstra bir şey yaptığımda zaten vlog çekmeye çalışıyorum ama genelde yurtta oluyoruz. O yüzden çok vlog atamıyorum. Bir gün benimle olmayı falan seviyorsanız ne olur yorum yapın. Ben de ona göre videolar çekeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.